Merhaba, bu videomuzda da üzüm asmasına aşı yapacağız. Çekirdekten yetiştirdiğim bir çöğürüm var. Buna Elazığ karası üzümle aşılayacağım. Yine Mart ayının 4'ü 5'indeyiz. Şu kısımdan kesiyorum. Bakın. Bu kısımdan kestim. Yarma aşı yapacağım. Bunun içine kalem koyacağız. Evet, kalemimizi açtık. Anacımızı da kalemimizi koyacak şekilde ayarladık. Bakın. Şuraya al kızım. Birazcık üstten kesmemiz lazım. Açıyı fazla kesmişiz ya, kale anaçtan. Şu kısımdan. Evet. Evet, görüyorsunuz. Anacımıza kalemimizi bu şekilde oturtacağız. Şöyle hafif de vurduğumuz zaman şu açıyı gördünüz. Hepsi birbiriyle örtüşüyor. Bunu sıra geldi streç filmine sarmaya. Bakın, hiçbir şekilde yağmur, su, benzer şeyler etkilemeyecek şekilde sarıyorum. Şuradan da aldığımız zaman evet. Streç filmimizle sardık. Şimdi iple bağlayacağız son aşama. Evet, son aşamada da üzüme aşıyı yaptık. İple de bağladık. Streç filmle de sardıktan sonra aşı yerlerini toprağın içinde kalacak şekilde bakın saksıda toprakla kapladım. Şu gözlerden ve şu gözlerden yaklaşık 15 gün sonra patlamalar olacak. Daha sonraki dönem, yani gelecek senede bunu toprağa, bahçeye, herhangi bir yere dikebiliriz. Çok basit, çok güzel bir aşıydı.
Denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.